Değerli izleyiciler, ana candan yana, baba ötekada oba derler. Ana, geçide de ana, atta da ana, her yerde ana, insanda da ana. Şimdi burada e, anası ölen e, oğlaklar olur.
İkiz olanlar var.
E, ikiz olan olur.
Hı hı.
Ya anasının sütü yetmeyen olur.
Evet.
Anacı hastadır. Oğlacağa bakmak gerekir. E, eğer oğlak açsa ana yüreğe dayanır mı?
Dayanmaz tabii ki.
Dayanmaz.
Anne yüreğe dayanmaz hiç ana yüreğe.
Peki ne yapıyorsunuz şey acı olan oğlağa?
İşte mama alıyoruz, buraya hazırlıyoruz.
Hı.
Çıkarıyoruz oradan altı tane yedi tane burada emdiriyoruz bunları.
Burada da emiyorlar. E, anası mı sanıyorlar?
Evet, buradan emiyorlar. Annesi sanıyorlar. Annesi sanmıyorlar ama alıştıkları için, bunlar alıştığı için annesi sanıyor.
Alıştıkları için. Evet. Şimdi anası ölen e, oğlaklar ikiz doğduğundan anasının sütü yetmediğinden aç kalan oğlaklar e, doğal beslenme sistemiyle kandırılacağız. Kandırıp besleyeceğiz anacığı gibi. Ana oğlaklar.